Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Evet değerli kardeşlerim, Avamil kitabında geçen kelimelerin bablarını, lugat manalarını yapıyoruz Osmanlıca olarak. Devam ediyoruz. Talin kelimesi sülasi mücerredin birinci babından, yani üç harfli fiillerin birinci babından ismi fail olup talin aslı aslında failun gibi taliyun idi. Sonundaki ya illetli olduğu için düştü. Tela, yetlu, tilaveten fehuve talin, aslı taliyun idi. Şeklinde tasrif olunur, çekilir. Çekimi böyledir. Kitap okuyucular manasınadır. Kitap okuyucular. Kebair kebiratun kelimesinin cemisi olup, çoğulu olup. Kebair kebirenin cemisidir, çoğuludur. Olup büyük e, günahlar manasınadır. Evet, büyük günahlar manasındadır. Feraid kelimesi feridatun kelimesinin cemisi olup, çoğulu olup farzlar manasınadır. Farz, farzlar. Heleke sülasi mücerredin üç harfli fiillerin ikinci babından, ikinci babından yani darabe yadribu gibi fiili muzari binayı malum, fiili muzaridir. Ee, fiili muzari binayı malum müfret müzekker gaiptir demiş. Ama aslında bu heleke muzari değil. Heleke aslında fiili muzari değil. Ne? Heleke e, fiili mazi. Muzarisi yehliku diye gelir. Burada aslında sanki bir yanlışlık olmuş. E, evet, müfrettir, müzekkerdir, gaiptir. Heleke yehliku helaken şeklinde tasrif olunur, çekilir. Helak olmak, fani olmak, yani yok olmak, cehenneme düşmek manasınadır. Muhlis if'al babından ismi fail olup ehlasa yuhlisu ihlasen fehuve muhlisun şeklinde gelir. İf'al babı ekreme yükrimü ikramen fehuve mukribun şeklinde tasrif olunur. İhlas sahibi olan, yani samimiyet sahibi olan kimse demektir. Asi sülasi mücerredin ikinci babından, yani zarabe yadribu babından ismi fail olup asa, yasi, asyen, masiyeten, isyanen şeklinde tasrif olunur, çekilir. Yani birkaç tane, bakın bazı fiillerin birkaç tane mastarı var. Asi olmak, yani isyankar olmak, emre itaatsizlik etmek, muhalefet etmek manalarınadır. Asayte sülasi mücerredin ikinci babından, zarabe yadribu babından fiili mazi, fiili mazidir, geçmiş zaman fiilidir, müfrettir, tektir, tekildir, müzekkerdir, erkektir, muhataptır, ikinci e, şahıstır. Bak, mütekellimler birinci şahıs, muhataplar ikinci şahıstır, gayipler üçüncü şahıstır. Muhatap olup asa, asaya, asav, asat, asata, asayna, asayt, asaytum, asaytum, asayti, asaytuma, asaytunne, asaytu, asayna şeklinde e, tasrif olunur, çekilir, çekimlerini vermiş. E, Sen asi oldun manasınadır. Evet, manasındadır. Yağfiru sülasi mücerredin ikinci babından, yani daraba yadribu babından fiil muzari olup yağfiru gafara yağfiru daraba yadribu gibi mağfireten şeklinde tasrif olunur, çekilir. Allahu Teala'nın günahı örtüp af etmesi demektir. Evet, i'tekattu iftial babından fiili mazidir. Fiili mazi nefsi mütekellim vahdedir. Yani birinci tekil şahıs. Ben itikat ettim. İ'tekade, i'tekada, i'tekadu, i'tekadet, i'tekadete, i'tekadne, i'tekadtu, i'tekadtum, i'tekadtum, i'tekadti, i'tekadtum, i'tekadtunne, i'tekadtu, i'tekadna şeklinde tasrif olunur. Ben inandım manasına gelir. Evet. Bu e, kitabımız e, fi Avamil kitabında geçen kelimelerinin çok güzel tahlillerini yapıyor, manasını veriyor. Hangi baptan olduğunu söylüyor, müfret mi, cemi mi olduğunu söylüyor, asıllarını bize anlatıyor.